Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Sözler isimli kitabından 23. sözün ikinci mebahasını okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü nükte. İnsan fiil ve amel cihetinde ve sa'i maddi çalışma itibariyle zayıf bir hayvandır, aciz bir mahluktur. Onun o cihetteki daire-i tasarrufatı, o cihetteki fiiliyat ve idare dairesi ve malikiyeti, sahipliği o kadar dardır ki elini uzatsa ona yetişebilir. Hatta insanın eline dizginini veren hayvanat-ı ehliye, ehliye hayvanlar insanın zaaf ve aciz, insanın zayıflık ve acizlik ve tembelliğinden birer hisse almışlardır ki, birer pay almışlardır ki, yabani emsallerine, yabani benzerlerine kıyas edildikleri vakit azim fark görünür. Büyük fark görünür. Ehli keçi ve öküz, yabani keçi ve öküz gibi. Fakat o insan infial, hadiselerden tesir görüp tepki verme ve kabul ve dua ve sual, dua ve istemek cihetinde şu dünya hanında aziz bir yolcudur. Şerefli bir yolcudur ve öyle bir kerime, öyle bir sonsuz cömertlik sahibine misafir olmuş ki nihayetsiz, sonsuz rahmet hazinelerini ona açmış ve hadsiz bedi masnuatını, sınırsız ve benzersiz sanatlarını ve hizmetkarlarını ona musahhar etmiş, ona itaat ettirmiş ve o misafirin tenezzühüne ve temaşasına, gezintisine ve izlemesine ve istifadesine, faydalanmasına öyle büyük bir daire açıp müheyya etmiştir ki, hazır etmiştir ki, o dairenin nısfı kutru, o dairenin yarıçapı, yani merkezden muhit hattına, merkezden çevre çizgisine kadar gözün kestiği miktar, belki hayalin gittiği yere kadar geniştir ve uzundur. İşte eğer insan enaniyetine istinad edip, benliğine güvenip, benliğine dayanıp, hayatı dünyeviyeyi, dünya hayatını gayeyi hayal ederek, hayal gayesi ederek, derdi maişet içinde, geçim derdi içinde, muvakkat bazı lezzetler için, geçici bazı lezzetler için çalışsa, gayet dar bir daire içinde boğulur gider. Ona verilen bütün cihazat ve alat, ona verilen bütün cihazlar ve aletler ve letaif ve manevi ince duygular ondan şikayet ederek haşirde, ahirette onun aleyhinde şehadet edeceklerdir. Ahirette onun aleyhinde şahitlik edeceklerdir ve davacı olacaklardır. Eğer kendini misafir bilse, misafir olduğu Zat-ı Kerim'in, sonsuz cömertlik sahibi zatın izni dairesinde sermaye-i ömrünü, ömür sermayesini sarf etse, öyle geniş bir daire içinde uzun bir hayat ebediye için, ebedi uzun bir hayat için güzel çalışır ve teneffüs edip istirahat eder. Nefeslenip dinlenir. Sonra a'lâ-i illiyyîne, yücelerin en yücesine kadar gidebilir. Hem de bu insana verilen bütün cihazat ve alat, bütün cihazlar ve aletler ondan memnun olarak ahirette lehinde şehadet ederler. Lehinde şahitlik ederler. Evet, insana verilen bütün cihazat acibe, bütün acayip cihazlar bu ehemmiyetsiz hayatı dünyeviye için değil, bu önemsiz dünya hayatı için değil, belki pek ehemmiyetli bir hayatı bakiye, pek önemli bir ebedi hayat için verilmişler. Çünkü insana hayvana nispet etsek, insana hayvana kıyaslasak görüyoruz ki, insan cihazat ve alat itibariyle çok zengindir. 100 derece hayvandan daha ziyadedir. Hayatı dünyeviye lezzetinde, dünya hayatı lezzetinde ve hayvani yaşayışında 100 derece aşağı düşer. Çünkü her gördüğü lezzetinde binler elem izi vardır. Her gördüğü lezzetinde binler acı izi vardır. Geçmiş zamanın elemleri, acıları ve gelecek zamanın korkuları ve her bir lezzetin dahi elemi zevali, her bir lezzetin dahi yok olmasının acısı onun zevklerini bozuyor ve lezzetinde bir iz bırakıyor. Fakat hayvan öyle değil, elemsiz bir lezzet alır, kedersiz bir zevk eder. Ne geçmiş zamanın elemleri, ne geçmiş zamanın acıları onu incitir, ne gelecek zamanın korkuları onu ürkütür. Rahatla yaşar, yatar, Halık'ına şükreder. Yaratıcısına şükreder. Demek ahsen-i takvim, en güzel şekilde, ahsen-i takvim suretinde, en güzel surette yaratılan insan, hayatı dünyeviyeye hasrı fikir etse, sadece dünya hayatını düşünse, 100 derece sermayece hayvandan yüksek olduğu halde, 100 derece serçe kuşu gibi bir hayvandan aşağı düşer. Başka bir yerde bir temsil ile bu hakikati beyan etmiştim. Münasebet geldi, alaka geldi, yine o temsili tekrar ediyorum. Şöyle ki, bir adam bir hizmetkarına 10 altın verip mahsus bir kumaştan, özel bir kumaştan bir kat elbise yaptır emreder. İkincisine 1000 altın verir, bir pusula içinde bazı şeyler yazılı o hizmetkarın cebine koyar, bir pazara gönderir. Evvelki hizmetkar 10 altın ile âlâ kumaştan mükemmel bir elbise alır. İkinci hizmetkar divanelik edip Delilik edip evvelki hizmetkara bakıp cebine konulan hesap puslasını okumayarak bir dükkancıya 1000 altın vererek bir kat elbise istedi. İnsafsız dükkancı da kumaşın en çürüğünden bir kat elbise verdi. O bedbaht hizmetkar seyyidinin, efendisinin huzuruna geldi ve şiddetli bir tedip gördü. Şiddetli bir terbiye gördü ve dehşetli bir azap çekti. İşte edna bir şuuru olan, en aşağı bir şuuru olan anlar ki ikinci hizmetkara verilen 1000 altın bir kat elbise almak için değildir. Belki mühim bir ticaret içindir. Önemli bir ticaret içindir. Aynen onun gibi insandaki cihazat-ı maneviye, manevi cihazlar ve letaif-i insaniye ki ve insanın manevi ince duyguları ki her birisi hayvana nispeten 100 derece inbisat etmiş. 100 derece açılıp genişlemiş. Mesela güzelliğin bütün meratibini, bütün mertebelerini fark eden insan gözü ve taamların, yiyeceklerin bütün çeşit çeşit ezvak mahsusalarını, bütün çeşit çeşit özel tatlarını temyiz eden, ayıran insanın zaika-i lisaniyesi, dilindeki tat alma duygusu ve hakayıkın bütün inceliklerine ve hakikatlerin bütün inceliklerine nüfuz eden, ulaşıp giren insanın aklı ve kemalatın bütün envaına ve mükemmelliklerin bütün çeşitlerine müştak, arzulu ve istekli insanın kalbi gibi sair cihazları, aletleri nerede, hayvanın pek basit, yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş, yalnız bir iki mertebe gelişmiş aletleri nerede? Yalnız şu kadar fark var ki, hayvan kendine has bir amelde, münhasıran, özel olarak o hayvanda bir cihaz mahsus, o hayvanda ona özel bir cihaz ziyade inkişaf eder, fazla gelişir, fakat o inkişaf hususidir. O gelişme o hayvana hastır. İnsanın cihazat cihetiyle zenginliği şu sırdandır ki, akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat peyda etmiştir. İnsanın hisleri ve duyguları fazla gelişmiş ve fazla açılıp genişlemiştir. Ve ihtiyacatın kesreti sebebiyle ve ihtiyaçların çokluğu sebebiyle çok çeşit çeşit hissiyat peyda olmuştur. Ortaya çıkmıştır ve hassasiyeti çok tenevvü etmiş. Hassasiyeti çok çeşitli olmuş ve fıtratın camiyeti, fıtratın kapsamlılığı sebebiyle pek çok makasıda müteveccih, pek çok maksatlara yönelik arzulara medar olmuş ve pek çok vazife-i fıtriyesi, pek çok fıtri vazifesi bulunduğu sebebiyle alat ve cihazatı, aletleri ve cihazları ziyade inbisat peyda etmiştir. Fazla açılıp genişlemiştir ve ibadatın bütün envaına ve ibadetlerin bütün çeşitlerine müstait, Kabiliyetli ve hazır bir fıtratta yaratıldığı için bütün kemalatın tohumlarına, bütün kemalatın tohumlarına cami, bütün mükemmelliklerin tohumlarını içine alan bir istidat, bir kabiliyet verilmiştir. İşte şu derece cihazatça zenginlik ve sermayece kesret ve sermayece çokluk elbette ehemmiyetsiz, muvakkat, önemsiz ve geçici şu hayatı dünyeviyenin, şu dünya hayatının tahsili için verilmemiştir. Şu önemsiz ve geçici dünya hayatının elde edilmesi için verilmemiştir. Belki şöyle bir insanın vazife-i asliyesi, asıl vazifesi nihayetsiz makasıda, sonsuz maksatlara müteveccih vezaifini, sonsuz maksatlara yönelik vazifelerini görüp, aciz ve fakir ve kusurunu, acizlik ve fakirlik ve kusurunu ubudiyet suretinde, kulluk suretinde ilan etmek ve külli nazarıyla ve her şey içine alan bütüne ait nazarıyla mevcudatın tesbihatını, varlıkların tesbihatını müşahede ederek şehadet etmek, izleyerek şahitlik etmek ve nimetler içinde imdadat-ı Rahmaniye'yi görüp, nimetler içinde Rahman olan Allah'ın yardımlarını görüp şükretmek ve masnuatta, sanatlarda kudret-i Rabbaniye'nin mucizatını, Rabbani kudretin mucizelerini temaşa ederek, izleyerek, nazarı ibretle, ibret nazarıyla tefekkür etmektir, düşünmektir. Yine burada kalalım, bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.